Oyun Gündem Haber'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Habere geçmeden önce ufak bir açıklamam var. Açıklamayı dinlemek istemiyorsanız şu dakikaya gidebilirsiniz. Biliyorsunuz bu kanal oyun içeriğiyle bilinen bir kanal. Hala da öyle. Ama ekonomi ve maddi olaylardan birçok yeni çıkan oyundan mahrum kalıyorum. Ancak Game Pass'e ve sistem yeten oyunlar olunca oynayıp inceleme çekiyorum sizlere. O yüzden bayağı uzun süre inceleme gelmeyecek, haberiniz olsun. Eski oyunları oynayıp inceleme çekmek isterim ama hype'ı kaçan veya izlenmeyen e, videolar olacağı için yapmayacağım artık, bilginize. Ancak maddi anlamda veya gücün yettikçe, yani oyunlar olursa öyle alıp oynayıp sizlere inceleme çekmek istiyorum ilerleyen zamanlarda. Ama şu sıralar ne oynuyorum videosu ve oyun gündem videoları olsun. Bunlar gelir yani, haberiniz olsun. Şimdiden yani bilgisini vereyim. Hadi bakalım, lafı daha fazla uzatmadan oyun haber gündeme geçmek istiyorum. Daha fazla uzatmak istemiyorum çünkü. Hadi bakalım, let's go. İlk haberimize geçelim. Sızdıran haberlere göre bir sonraki Horizon oyunu online olabilirmiş. Jason Schreier abimizi bilmeyeniniz yoktur. Genelde oyun gündem olaylarını sızdıran haberlerini yüzde yüz olarak çıkıyor kendisinden. Sıradaki oyun büyük ihtimalle online olarak görebilirmişiz. Peki ben bu olaya nasıl bakıyorum derseniz, yani nasıl yaklaşıyorum bu olaya, Horizon serisinin online olmasını? Tam tersi yaklaşmıyorum ve desteklemiyorum. Çünkü oyun zaten bir vizyon edinmiş. Hikaye anlatıyor kendince. E tabii ki sayılı kitle de bu durumdan memnun bence. Aloy'un hikayesi olsun, oynanışı olsun. Yani online'ı ne alaka anlamadım. Ve anlamıyorum yani, ak- aklım almıyor yani. Sonu ben Sony'yi gerçekten akıllandı diye sanmıştım gençler ama maalesef akıllanmamış. Öyle değilmiş maalesef yani. Concord'u biliyorsunuz yani ellerinde patladı ve oyun bildiğin satıştan çıktı ve satın alanlara da parasını iade edildi. Şimdi sayılı sevilen Horizon serisinde niye bok edeceğiz diye uğraşıyorlar, anlamıyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Horizon serisi online olmalı mı veya gerçekten bir vizyon edinip de hikayesine devam etmeli yani üçüncü oyunu? Ee, sizlere sormak istiyorum. Lütfen yorumlarda bahsederseniz sevinirim. Bu da böyle bir haberdi. Game Pass sahiplerine iyi bir haberim var. beş Kasım'da StarCraft serisi ekleniyor. Blizzard'ın oyunlarını getirmeye başladı biliyorsunuz Game Pass'e. Diablo'dan sonra da bu seriyi seven kitle de memnun olmuştur diye düşünüyorum. Siz Game Pass'te eklenen StarCraft oyununu oynayacak mısınız veya oynadınız mı daha önceden? Tavsiye eder misiniz chat'e veya bana? Lütfen yorumlara bekliyorum. Ben StarCraft'ı hiç oynamadım ama serisini çok duydum. Bayağı köklü bir seri olduğunu biliyorum. Ee, oynamalı mıyım, oynamalı mıyım? Veya siz bu habere sevindiniz mi, sevinmediniz mi? Yorumlara yazarsanız mutlu olurum. Valorant seven çok fazla olduğunu biliyorum bu ülkede. Keza ben de oynadım tabii ki. iki buçuk sene olsun yani. Ama sonra toksik oyuncular ve hileciler oyuncular varken e, bıktım ve saldım ben de oyunu. Şimdi başka oyunlara sardım tabii ki. Bir habere göre Riot Games'in dört yıl içerisinde Valorant'ta hile yapan üç nokta altı milyon oyuncuyu banladığını açıkladı. Bayağı iyi bir sayı bu arada yani. Hile kullananlar varmış aslında yani bu kadar fazla diyoruz ama bir yandan da kötü yani, bu kadar kişi niye bu kadar hile kullanmış anlamadım. Ama şöyle bir gerçek var ve gerçekten açıklandı. dört yıl içerisinde üç nokta altı milyon kişi oyuncuyu banlamış Riot ekibi. Ama ben yani bu kadar çıkacağını da düşünmemiştim yani. Keza o yüzden şaşırdım. Ama demek ki yapan varmış. Bu da böyle bir haberdi. Yani Valorant oyuncular iyi bir şekilde rahat etmiştir diye düşünüyorum bir nebze olsa da.
Ee, ama toksik oyuncular için aynı şeyi düşünemeyeceğim. Valve'ın yeni oyunu olan Deadlock oyununda Valve hile yapan oyuncuları kurbağaya dönüştürüyor. Evet, yanlış duymadınız, kurbağaya dönüştürüyor. Çok ilginç ama güzel olaymış. Aşağılayıcı ve cezalandırıcı bir olay bence bana göre. Sonrasında tabii ki ağır bir banlanma yapmıştır diye de düşünüyorum. Her neyse, Valve da biraz makarasındaymış, eğlencesindeymiş ama çok güzel olmuş yani. Helal olsun Valve kral. Aferin lan. Oyun gündem haberden bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize çok dikkat edin. Oyuna kalın. Abone olmayı unutmayın. Abone sayımız beş yüze doğru emin adımlarla gidiyor. Umarım sizler sayesinde daha da büyüyeceğiz diye düşünüyorum ve emektarımı suistimal etmeyin ve lütfen abone olun gençler. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.